Terapistlere soruldu. Şimdiye kadar tanıştığınız en çılgın danışan kimdi? Bir çocuk akıl hastanesinde çalışıyordum ve dokuz yaşında bir kız çocuğu gelmişti. Görünüşe göre küçük kız kardeşine defalarca şiddet uygulamıştı. Ama onu tanıdıktan sonra bir şeylerin doğru olmadığını hissettim. Çocukları iyi okuyabilirim ve şiddet eğiliminde olan çocuklar genelde bu kıza hiç benzemez. Bu küçük kız son derece tatlı, sakin ve herkese karşı saygılıydı. Her ay ebeveynler çocuklarını ziyarete gelirdi. Onunkiler geldiğinde ise her şey anlam kazandı. Annesi haftalardır onu görmemişti ve gelir gelmez kızına her şey için bağırmaya başladı. Bu tatlı kız sadece dokuz yaşındaydı ama annesi ona neden diğer çocuklar gibi normal olamadığını soruyordu. Hemen güvenliği çağırıp annesini binadan çıkarttım ve kızı ofisime aldım. Ona annesinin hep böyle davranıp davranmadığını sordum. Ama kız hiçbir şey söylemeden sadece oturdu. Sonunda gözleri dolmaya başladı. Hemen çocuk koruma servisini, C P S, aradım ve yapılan soruşturma sonucunda kadının tüm maskesi düştü. Aslında küçük kızın kız kardeşine uyguladığı sanılan tüm şiddet, annenin her iki kıza da uyguladığı şiddetti ve suçu büyük kıza atmıştı. Kız, annesini çok sevdiği için başının belaya girmesini istemediğinden gerçeği asla söylememişti. Neyse ki kısa süre sonra büyükanne ve büyük babasının yanına taşındı ve hak ettiği sevgiyi görmeye başladı.